Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, Recep ayının 10. günü kaza ve kader duası var. Hayırlı kaza ve kader için okunacak olan bir dua var. Bu duadan bahsedeceğim ve bu duayı seslendireceğiz arkadaşlar. Tabiinin ulularından olan ve muhaddisler nezdinde güvenilir kabul edilen Kays İbni Ubad radıyallahu anh, Allahü Teala'nın dilediğini silip dilediğini sabit bırakacağını açıkladığı Ra'd suresinin 39. ayeti kerimesinin tecelli edeceği, yani senelik kaza ve kaderlerinden silinecek ve kalacak şeylerin belirleneceği gün Recep'in 10. günüdür demiştir. Dolayısıyla bugün de hayırlı kaza ve kaderler için çok dua etmek, hacet namazı kılmak, duanın kabulü için de işrak, kuşluk vakitleri, ezan saatleri, farz namazların peşindeki anları kollamak ve o kabul saatlerinde ihlas ile Allahü Teala'ya yalvarmak lazımdır. Şimdi bu güzel duayı ben seslendireceğim arkadaşlar. Hem Arapçasını hem Türkçesini birkaç kez tekrarlayalım. Sizler de ekrandan takip edersiniz inşallah. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme in ketebteni şakiyyen fektub sa'ida vemhu ismi an divanil eşkiyâ ve semmini takiyya وارزقني آية الأنبياء وانصرني على جميع الأعداء واحشرني يوم القيامة في زمرة الأنبياء عليهم السلام وأعذني من درك الأشقياء إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. Ey Allah'ım, eğer beni bedbaht, sonu kötü yazdıysan bahtiyar yaz. Adımı kötülerin dosyasından sil ve beni takva sahibi biri olarak kayda geçir. Sen bana Enbiya suresinin 101. ayetinde haklarında güzel karar geçtiğini bildirdiğin kulların arasına girmeyi nasip eyle. Bütün düşmanlarıma karşı bana yardım et. Kıyamet günü beni peygamberler aleyhisselam zümresinde haşret.
Kötülerin derekesine düşmekten beni muhafaza et. Şüphesiz duaları hakkıyla işiten ancak sensin. Ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle duamı kabul et. Amin. Allahümme in ketebteni şakiyyen fektub sa'ida vemhu ismi an divanil eşkiyâ ve semmini takiyya وارزقني آية الأنبياء وانصرني على جميع الأعداء واحشرني يوم القيامة في زمرة الأنبياء عليهم السلام وأعذني من درك الأشقياء إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. Ey Allah'ım, eğer beni bedbaht, sonu kötü yazdıysan bahtiyar yaz. Adımı kötülerin dosyasından sil ve beni takva sahibi biri olarak kayda geçir. Sen bana Enbiya suresinin 101. ayetinde haklarında güzel karar geçtiğini bildirdiğin kulların arasına girmeyi nasip eyle. Bütün düşmanlarıma karşı bana yardım et. Kıyamet günü beni peygamberler aleyhisselam zümresinde haşret. Kötülerin derekesine düşmekten beni muhafaza et. Şüphesiz duaları hakkıyla işiten ancak sensin. Ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle duamı kabul et. Amin. Allahümme in ketebteni şakiyyen fektub sa'ida vemhu ismi an divanil eşkiyâ ve semmini takiyya وارزقني آية الأنبياء وانصرني على جميع الأعداء واحشرني يوم القيامة في زمرة الأنبياء عليهم السلام وأعذني من درك الأشقياء إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ey Allah'ım, eğer beni bedbaht, sonu kötü yazdıysan bahtiyar yaz. Adımı kötülerin dosyasından sil ve beni takva sahibi biri olarak kayda geçir. Sen bana Enbiya suresinin 101. ayetinde haklarında güzel karar geçtiğini bildirdiğin kulların arasına girmeyi nasip eyle. Bütün düşmanlarıma karşı bana yardım et. Kıyamet günü beni peygamberler aleyhisselam zümresinde haşret. Kötülerin derekesine düşmekten beni muhafaza et. Şüphesiz duaları hakkıyla işiten ancak sensin. Ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle duamı kabul et. Amin. Allahümme in ketebteni şakiyyen fektub sa'ida vemhu ismi an divanil eşkiyâ ve semmini takiyya وارزقني آية الأنبياء وانصرني على جميع الأعداء واحشرني يوم القيامة في زمرة الأنبياء عليهم السلام وأعذني من درك الأشقياء إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. Ey Allah'ım, eğer beni bedbaht, sonu kötü yazdıysan bahtiyar yaz. Adımı kötülerin dosyasından sil ve beni takva sahibi biri olarak kayda geçir. Sen bana Enbiya suresinin 101. ayetinde haklarında güzel karar geçtiğini bildirdiğin kulların arasına girmeyi nasip eyle. Bütün düşmanlarıma karşı bana yardım et. Kıyamet günü beni peygamberler aleyhisselam zümresinde haşret. Kötülerin derekesine düşmekten beni muhafaza et. Şüphesiz duaları hakkıyla işiten ancak sensin. Ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle duamı kabul et. Amin.